Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kerem ile Minik Canavarlar kitap beşi okuyacağım. Başlıyorum. Bölüm bir. Parti zamanı. Parti! Kerem çok heyecanlıydı. Arkadaş Cenk'in doğum günüydü ve kostümlü bir parti düzenliyorlardı. Ne yazık ki kardeşi Zeynep Cenk'in kardeşiyle arkadaştı ve o da geliyordu. Kız kardeşin kardeşlerin sorunu bu. Sen neredeysen onlar da orada. Lütfen kız kardeşine nazik davran. Ama Kerem Zeynep'e nazik davranmanın çok zor olduğunu düşünüyordu. Zeynep oyuncaklarını bozmuştu. Oyunlarını mahvetmişti. Ve her zaman Kerem'in odasında oynamak istiyordu. Aç kap kapıyı aç. Uzak dur. Kız kardeşler giremez. Kerem kız kardeşinin odasına girmesine asla izin vermeyecekti. Git başımdan. Çünkü Kerem'in ko- koruması gereken çok gizli hayvanları vardı. Minik canavarlar partiye gitmek için sabırsızlanıyordu. Kaptan Sümük, ben de doğum günü şarkısına hazırlanıyordum. Börekli yıllar sana, börekli yıllar sana. Ee, o şarkı öyle değil. Minik canavarlar bütün hafta boyunca Cenk'in doğum günü pastasını hayalini kurdular. Balon da olacak mı? Peki ya pasta? Peynir de olur mu? Üzgünüm ama partiye gelemezsiniz dedi Kerem. Yaşadığımız onca şeyden sonra olmaz. Minik canavarları başı her zaman derde giriyordu havuzdayken. Bir surat ve Kaptan Sümük neredeyse boğuluyordu. Havuz gideri balçığı içine çekmişti. Evdeyken. Bütün minik canavarlar çamaşır makinesinde tutsak kalmışlardı. Okuldayken. Gözcü hamster kapısına girmişti ve borazan bir tencere pişmiş fasulyeye batmıştı. Ayrıca havaalanındayken. Balçık ve borazan valizleri arasında neredeyse kal kayboluyorlardı. Kerem minik canavarları kurtarmaya çalışırken başına öyle dertler açmıştı ki bir hafta boyunca televizyon izleyememişti. Eğer minik canavarlar partiye gelirlerse daha da çok sorun çıkaracaklar, çıkaracaklarından emindi. Sizin için bir şeyler yapacağım dedi Kerem. Size pasta getireceğim. Burada kalmanızı istiyorum. Söz veriyoruz.
Hoşça kalın dedi Kerem. Sonra odasından çıkıp kapıyı kapattı. Kerem'in odasında. Beni takip edin, partiye gidiyoruz. Ama Kerem dedi ki orada olduğumuzdan haberi bile olmayacak. Of, yol çok dikmiş. Yukarı gelin. Hadi gidelim. Oley! Şimdi atlayın. Partide. Unutmayın, birbirimizden ayrılmamalıyız. Bölüm iki. Sihirbazlık gösterisi. Kerem ve arkadaşları oturdular. Sihirbazlık gösterisi başlayacaktı. Gösteri başlasın, dedi sihirbaz. Asasını, asasından alevler çıkardı. Balonlardan harika hayvanlar yaptı. Hatta doğum günü çocuğunu testereyle ortadan ikiye ayırdı. Merak etmeyin, onu tekrar birleştireceğim. Şimdi sıra en sevdiğimiz son numaraya geldi. Şapkadaki tavşan dedi sihirbaz. Sihirbaz şapkasını hafifçe üç kez vurdu. Bir, iki, üç. Sonra elini şapkanın içine soktu ve çıkardı. Bir surat. Tavşan değil ki o. Ah! Tavşanım nerede? Orada. O sırada mutfakta. Partilere bayılıyorum. Ben çatıya uçacağım. Aşağı in, balonlar güvenli değildir. Sorun yok. Telaşlanmayı bırak. Ah! Merak etme, seni kurtaracağım Borazan. Hayır, yaramıyor. Bunun işe yaramadığından pek emin değilim. Yaradığından. Eyvah! Bölüm üç. Havalan, havalandır, havalandırdan. Kerem hızla sihirbaza doğru koştu. Diş suratı geri almak zorundaydı ama Cenk'in annesi herkesi dışarı çıkarıyordu. Bahçede hazine avı zamanı.
Kerem'in yapabileceği hiçbir şey yoktu ama o sırada dışarıda bir şey gördü. Kaptan, Sümük ve Borazan, yardım edin. Of hayır, havalanıyorlar. Balon tam bahçe duvarının üzerinden geçiyordu. İki son anda geçiyordu ki son anda ucundaki ip bir ağaca takıldı. Oh dedi Kerem. Ağaç çok uzundu. Of hayır dedi Kerem yukarı bakarak. Yapılacak tek şey vardı. Derin bir nefes alıp tırmanmaya başladı. Şimdiden etrafında küçük bir kalabalık toplanmış. Devam et Kerem diye bağırdı Cenk. Daha önce hiç kimse o ağacın tepesine çıkamadı. Dikkatli ol Kerem. Kerem tırmanmaya devam etti. Dallar çok ince, incelmeye başlasa da minik canavarların olduğu yere yetişmişti. Çok eğlenceliydi. Tekrar yapalım mı? Dal çatlı çatırdadı ve rüzgar sallamaya başladı. Kerem acaba düşecek miyim diye düşündü. Yavaş yavaş dikkatlice minik canavarları aldı. Yine ne kadar bacaklarının titrediğini hissetmişti. Zeynep onu yakalı, yakından izliyordu. Elindeki ne diye sordu. Söyleyemem, bu bir sır. Peki benim de bir sırrım var dedi Zeynep. Küçük ve tüylü ama harika bir şey. Sen sırrını söylersen ben de benimkini söylerim. Normalde Kerem Zeynep'in sırrıyla ilgilenmezdi ama küçük ve tüylü deyince Zeynep'in minik canavarlar bulmuş olma ihtimalini düşünmeden et demedi. Canavarların hepsini partideydi. Tamam dedi sonunda. Önce sen söyle. Minik pembe bir hamster buldum ve dev kanatları var. Nerede? Söylemem. Önce sen sırrını açıkla. Zeynep'e güvenebilir miyim? Ona minik canavarları anlatabilir miyim? Zeynep'in sırrı gözcü olabilirdi. Kerem onu geri almak zorundaydı. Bu çok önemli bir sır dedi. Kerem yaklaş.
Biraz önce evin içinde ne tatlı bir hamster. Nereden geldin sen? Nazlı'nın odası. Seni oyuncak evin içine koyayım. Hiç kıpırdamadan duracağım. Şu şirin tüylü surata bak. Ben şirin değilim. Otur bakalım. Daha kötüsü olabilir mi? Evet olabilir. Çok daha kötüsü de olur. İşte şimdi evde oynayıp eğlenebilirsin. Biri beni kurtarsın hemen. Bölüm dört. Oyuncak Gözcü. Vay canına dedi Zeynep. Kerem sırrını anlatmaya bitince bu gerçekten doğru mu? Şşt! Canlı minik canavarlar var. Taşınabilir miyiz? Miyim? Kerem kimsenin onları izlemediğine emin olmak için etrafına baktı. Sonra elini açtı. Merhaba. Vay canına dedi Zeynep. Tekrar son, son eğilip Kaptan Sümük'ü öptü. Kaptan Sümük'ün yüzü kızardı. Zeynep sonra da borazanın kafasını sevdi. Ve başka canavarlar da var mı diye sordu. Zeynep heyecanla. Kerem kafasını sallayarak onayladı. Onlar bunu bulmak için yardımına ihtiyacım var. Görünüşleri şöyle kalem kağıt çıkardı. Aa dedi Zeynep. Tüylü olan benim hamsterım. Hamster beni takip et. Unutma dedi Kerem. Eve girdik, girdikleri sırada kimse neyin peşinde olduğumuzu anlamamalı. Bizim bir takımız. Biz bir takımız. Sessizce koridorda ilerlediler ve Cenk'in kardeşinin odasına girdiler. İçeride diye fısıldadı Zeynep. Oyuncak evin içinde. Merhaba Gözcü. Ne tatlı görüyorsun. Ben hamster değilim, oyuncak da değilim. Çabuk dedi, seslendi Zeynep. Kapıdan biri geliyor. Kerem son anda minik canavarları pelerinin cebine koyabilmişti. Ne yapıyorsunuz burada? Kerem'e oyuncak evi gösteriyordum, dedi Zeynep. Kerem oyuncak evleri çok sever. Kerem başıyla onayladı. Zeynep'in annesi şüpheyle baktı. Pekala, hadi aşağı inin dedi. Yemek zamanı. Hadi doğru salona. Kerem masaya bakıp iç çekti. Sanırım her şey daha kötü olacak.
Biraz önce. Oo, çok lezzetli. Merhaba. Neden benimle konuşmuyorsun? Çok kabasın. Arkadaşım. Kerem balçıkı almak için uzandı ama balçık elini bırakmıyordu. Cem tabağına birkaç parça almak için kaşığı uzatınca Kerem tabağı önüne çekti. Kerem onu yerine koydu. Hepsini almak istememiştim. Kerem balçığı almaya çalışıyordu ama çabaları hiçbir işe yaramıyordu. Kerem, dedi Cenk'in annesi, tekrar jöldeyi yerine koymanı rica ediyorum. Balçık o bir canavar değil, yemek. Sana inanmıyorum. Balçık onu canavar sanmış. Herkes jöleye bakmayı bırakıp Mutlu Yıllar Sana şarkısını söylemeye başladı. Kaptan Smith bağırdı. Der ki börekli yıllar sana. Kerem pelerinin cebindeki Kaptan Smith'in ince sesini duyabiliyordu. Bütün çocuklar Cenk'in mumları üfleyişini izlemek için masaya iyice yaklaştılar. Fare var, fare! Ah! Cenk'in annesi bayıldı. Anne, babaları, babalar çağırlar, at, çığlık attılar. Anne babalar çığlık attılar. O karmaşa arasında Kerem'in suratı ve balçığı kapıp pelerin cebine çıktı. Pelerin cebine tek parti sona erdi.
Eve dönerken. Doğum günü partilerini çok seviyorum. O canavar neden benimle konuşmadı? Çünkü o bir jöleydi. Aa, en çok pastayı beğendim. Gözü çok durgunsu. Oyuncak gibi giyindim için mi? Hayır. Gözcü ağlıyor. Ne oldu? Hiçbir şey. Ühü, unuttuk. Bugün Gözcü'nün doğum günü. Ah, olmazsa hemen Kerem'e söyle, söyleyeyim. Bölüm altı. Bir canavar partisi. Kerem ve Zeynep eve döndüğünde anneleri sert bir dille içeri girmelerini söyledi. Cenk'in annesi çok yaramazlık yaptığını söyledi. Neden ikiniz birden jöleyi aldınız? Özür dileriz anne dedi. Kerem güzel bir haberimiz var diye ekledi. Sırıtarak artık Zeynep ve ben birbirimize en iyi arkadaşız. Kız kardeşim olduğu için çok şanslıyım. Abimi çok seviyorum. Şaka mı bu? Hayır, şimdi birlikte odamıza gideceğiz. Gerçekten mi? Birlikte oynayacağız. Dedikleri, dedikleri bir şey dokundu herhalde. Yukarı çıkar çıkmaz Kerem odasının kapısını kapadı. Bugünkü yardımların için teşekkür ederim Zeynep dedi. Belki de küçük kardeşler o kadar da kötü değildir. Zeynep sırıttı. Şimdi biraz dinlen Gözcü. Yapmamız gereken bir şey var diye söyledi Kerem. Yarım saat sonra Kerem çorap çekmesini tekrar açtı ve sürpriz! Benim için parti mi? İyi ki doğdun dedi ki Kerem. Muhteşem bir canavar, ol, canavar olduğun için teşekkürler. Sana bir daha hem söz demeyeceğim. Söz veriyorum. Bunu gerçekten en güzel doğum günü oldu dedi Gözcü. Evet, kitap da burada bitti. Görüşürüz arkadaşlar.